Çok güzel anlar biriktiriyoruz burada.
Güzel abi. Peki abi ne diyorsun, bu sezon tadımız yok gibi.
Çok kötü yani, iki sezondur kötü zaten. Yani bilmiyorum, şey bir ailetsiz futbolcular topluluğu oldu biraz. Yani aynen aynen.
Çok doğru. Abi tespiti yaptın aslında. Peki başkan olsan abi ilk yapacağın şey ne olurdu?
Yani ilk yapacağım şey önce hani mü- mücadeleci oyuncular transfer ederim. Beşiktaş ruhunu ö- önemseyen. Yani on, on, en az on futbolcuyu gönderirim zaten. Yani en az on transfer gerekli.
Haftaya Fener maçı var biliyorsun abi.
Evet.
Büyük takımları da Beşiktaş'ın şansı tutuyor.
Aynen aynen.
Alır mıyız maçı?
Yani biraz zor gibi ama alabiliriz de yani.
Kaç kaç alırız abi?
Valla iki bir diye geçiyor içimden.
Peki iki bir bu maçı alırsak abi bu sezonun kötü giden durumuna bir su serper değil mi bu?
Ya aynen, dediğim gibi ilk beşte oynayan takımlar arasında lideriz zaten. Avrupa'da da Atletico Bilbao maçları var. Güzel oynadığımız. Tabii biraz daha üstü serper ama yani gönül ister ki şampiyonluklar da bu.
Umarım abi, çok teşekkür ederim.